Gelen Pala'dır. Suyu aynı bizim Dicle gibi dikine akar.
Bir Pala varmış. Sen onu tanıyor musun?
Yüzünü görmüşlüğüm yoktur ama namını çok duymuşumdur.
Sadece ölüler görür.
Kime sorduysam dedikleri üç kişiymiş bunlar.
İsim, nam bir şey duydun mu dayı?
Bunların başı gözünden gözlüğünü çıkarmazmış. Ama öyle numaralı gözlük falan değil. Bildiğin artist gözlüğü. Namı da Pala'ymış.
Efendim, şampanya için çok teşekkür ederim. İsminizi bağışlar mısınız?
Bağışlamam.
Biz dağda bayırda çarpışırken çakallar burada kral olur.
Biz de tahtlarını başlarına yıkarız.
Kim bu Pala Abdülhey?
Kuzey Irak'ta, Güneydoğu'da ayağının değmediği taş kalmamış. Namını duymayan baş kalmamış.
Aa, bana mı töre öğretiyorsun? Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda 20 senedir fing atıyorum. Kalıbımız ağır geldi, belli. Bu listede senin tanıdığın, bildiğin adamlar var. Ben bu listeyi sana verecektim ki gölgen altındakiler ateşimizden yanmasınlar. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Abi, iki herif armatör Cemal'in yazıhanesini basmışlar. Ellerinde akrepler. Bizim korumamız altındaki adama kim çökecek abi?
Millet silahını gösteremiyor. Bunlar akreple dalıyor.
Bunlar İstanbul'a dişçi gelmiş. Ağzını kapalı tutan sağlamda.